Keşanlı Ali, Sinekli Dağ'da gecekonduları yıkılmaktan koruyan, onlara su getiren, elektrik konduran, yol yaptıran, böylece mahallesinin varlığını kabul ettiren mert bir kabadayıdır. Gerdeğe gireceği gece düşmanı Manyak Cafer'in kendisine meydan okuması, gecekonduları yakmaya kalkışması karşısında efsaneleşmiş kişiliğini korumak için Cafer'le boy ölçüşmeye mecbur kalır. Manyak Cafer iki elinde iki tabanca ateş eder. Ali yaralanırsa da yaklaşıp Cafer'in üzerine atlar. Boğuşma sırasında bir el boğuk tabanca sesi duyulur. Cafer yere yıkılmıştır. Ali sessizce üstünü başını silkeler. Polis düdükleri, yangın arabaları. Bir cinayete zorlanmış ve katil olmuş Ali'nin eline kelepçe takılır. Doyarak koklayamadığı yavuklusu Zilha gerilerde kalmıştır ve oyun koronun Keşanlı Ali Destanı söylemesi ve bir kıssadan hisse ile sona erer.